Yine Dursun, yine uğraştırıcı işler, yine problemli jant. Yine sekiz dokuz, dokuz on, on bir on iki. Biz senin arabanda niye uğraşıyoruz hep Dursun ya?
Şaşmaz.
İşte ben sana demedim mi bak oğlum. Bir taraf oturdu, bir taraf oturmadı. Şimdi biz burayı nasıl oturtturacağız?
Arkadaşlar selamünaleyküm. Ünal abinin YouTube kanalına hoş geldiniz. Yani abimin YouTube kanalına hoş geldiniz desem daha iyi. Çünkü benim abim. Kendisini çok seviyorum. Selamlar. Sanayide şu an çalışıyor. Bana hep tuhaf geliyor bu kanalı benim açmam. Çünkü hep genelde videoyu ben çekiyorum. Ünal abi konuşuyor. Yalnız başıma biraz tuhaf oluyor. Bugün ismini vermek istemediğim bir arkadaşım yanımda. Gün geldi çattı. Fiat beş yüze jant lastik takacağız. Çok heyecanlıyım çünkü bu sefer satmayacağım. Kısa bir süre satmayı düşünmüyorum. Yani bu sefer bineceğim. Onun için hep heyecanlıyım. Adam makas atıyor ya. Oo. İlk önce C V S'ye gideceğiz. Arabayı yıkatacağız. Peşinden de Jant City'ye gideceğiz. Jant lastiğimizi takacağız. Konuyu çok uzatmadan takacağımız jant göze alışık bir jant. Belki beğenmeyeceksiniz. Belki ilk başta gözünüze güzel gelmeyecek. Belki ya bu arabaya yakışmadı diyeceksiniz ama ben çok beğendim. Çünkü ben takmadan önce Photoshop'ta deniyorum. Yaklaşık bir on beş dakika falan sürecek bu video galiba. on on beş dakika benimlesiniz. Bölüm bölüm gideceğiz. Jant lastik bir bölüm, süspansiyon bir bölüm, mekanik işi bir bölüm, tesisat işi bir bölüm. Bölüm bölüm izleyeceksiniz.
Yine Dursun, yine uğraştırıcı işler, yine problemli jant. Yine sekiz dokuz, dokuz on, on bir on iki. Biz senin arabanda niye uğraşıyoruz hep Dursun ya?
Şaşmaz.
Hep uğraşıyoruz senin arabanda ya. Yok çamurluk genişlet, yok offset ver. Abi bu lastik olmaz mı? Abi bu araba basmaz mı? Aldık başımıza bela. İki ay aradın. Bulunmaz dedik, buldun jantı, getirdin. Şimdi başımıza bela ettim. Bakalım nasıl olacak.
Bu jant on yedi.
İşte on yedi dört bijon.
Bu benim için önemliydi. Çünkü ben bunu istiyordum ve sekiz dokuz istiyordum.
Evet.
Çok zor.
Zor. Yani üretimi şu an nereden baksanız bunun Türkiye'ye girişi beş altı sene önce girdi en son.
Yok.
Ondan sonra bir daha on yedi dört bijon girmedi. on yedide hep, on altıda dört bijon girdi. on yedide beş bijon E otuz altı B M W uyumlu. on sekizde de B M W veyahut da Volkswagen uyumlu geldi hep. Ama on yedide dört bijon Fiat beş yüz uyumlu falan hiç gelmedi. Ama ne yaptın, ne ettin, yine buldun. Geldin, getirdin. Yine tek olanı yapacağız.
Senden istediğim şey, senden istediğim şey bana en ince lastiği ver. En ince de ki bak bunun daha incesi yok.
Bak janta uyum sağlayabilecek en ince lastiği. Arabanın da problem yaşayamayacağın en ince lastiği. Bak E otuzda ne kadar uğraştın biliyorsun değil mi? Abi buna bu jantı bu arabaya takın. Abi bu lastiği bu arabaya takın. Diyorum Dursun bak olmaz. Lastik janttan çıkacak. Abi illa tak bu araba böyle olacak. Abi arabaya jant takacağız. Gitti jant ortadan ikiye buradan böldü. Sonra yapıştırttı bize. Bu kadar jant, bu kadar jant oldu bu kadar.
Usta sevdim be. Usta bakalım mı janta, bakalım.
Sevdik, sevdik. Bakalım mı?
Çevir istiyorsan.
Ama yani şu an temizliği yapılmadı. Temizliği yapıldığında daha güzel gözükür ama şu an yılların bir yorgunluğu var jantın üzerinde. Jant bu.
İzleyenler bu jantı şu anda beğenmedi.
Beğenmeyecek. Ama araba bittikten sonra biz kafamızda projeyi kurduk. Nasıl olacağını da tahmin edebiliyoruz az çok. Bittikten sonra çok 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 iyi beğenecekler. Eminim buna yani.
Bir de jant boyanacak falan filan daha.
He. Tabii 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 canım, işlemler falan bitsin. Ondan sonra çok güzel olacak.
Ne zaman montajdayız?
Bakalım. Ben de e, sabırla bekliyorum. Montajı yapalım hemen.
Yapalım.
Bitsin. Sen de sabırsızsın. İki haftadır kafamın etini yiyorsun. Abi lastik nerede? Abi jant nerede? Abi ne lastik takacağız? Abi ya olmazsa? Abi öne sürtse ne yapacağız? Gece iki bana yazıyorsun. Beni uyandırıyorsun. Bir de telefonu mesajlara bakmıyorum. WhatsApp'tan arıyor üstüne. Abi nasıl yapacağız? Oğlum gece iki. <laughs> Ne nasıl yapacağız? Gece iki lan. Ama dursun, dursun kardeşimiz dursun. Yapacak bir şey yok.
Konum belli.
Konum belli. Daim <laughs> jantisti. Ailemizin jantçısı. Ufak ufak yavaş yavaş yapalım. Çünkü çok işimiz var. Dixler falan da paslı. Onları da boyayalım. Arabayı sürtecek mi, sürtmeyecek mi? Ne yapacağız, ne edeceğiz? Beni biraz kuşkulandırıyor ama offset'ten, E T'den dolayı biraz kesip biteceğiz galiba ya. O zaman Dursun. Başlayalım mı? İşte ben sana demedim bak oğlum. Bir taraf oturdu. Bir taraf oturmadı. Şimdi biz buraya nasıl oturtacağız?
Abi ben bilmiyorum bak.
Nasıl bilmiyorsun?
Ben istiyorum.
Jantı getirirken biliyorsun ama taktiği. Şimdi nasıl oturtacağımızı sen söyle bize. Bak bu taraf oturdu. Bu taraf oturmadı.
Bir şey yapalım.
Ne yapalım? Üste zıplayalım mı?
Yok.
Ya belki üstte
Adı neydi? Ustam adı neydi onun? Şok şok.
Ben şok yapalım demedim mi?
Vallahi biz de şok olduk ya. Şok yapacağımızda biz de bilmiyorduk ama.
Olacak mı?
Ya seve seve olmasa yine seve seve olacak bir şekilde.
seksen şu anda. Şu an yetmiş, evet. yetmiş yedi, seksen.
Mecbur olmak zorunda da.
Kaç bar basıyorsunuz?
Şu an iki yüz falan, yüz yetmiş iki yüz bar var içinde hemen hemen.
Ani havayı benim açtığımı düşünsene.
Vallahi kaç kilosu? elli kilo var mı Dursun?
altmış.
altmış kilo. iki yüz barı sana buradan bir koysak var ya, yirmi metre falan uçarsın.
Ciddi.
<laughs> Deneyelim mi?
<laughs> Bambaşka ama.
Ha, bambaşka.
<laughs>
Eğer ki tutmazsa ateş falan deneyeceğiz.
Ama demiştim böyle bir şey görmüştüm ben.
Geçen hatırlamıyorum denediğimi.
Ben baktım unutmadım.
Ben orijinal var mı ya?
He, şimdi evlere geldik abi.
beş milim yedi milim. Ya amortisörleri falan da çekişleriz de şimdi bir daha kullanamayız.
Bir dakika.
Belki orijinal çevirmek istersen arabayı ileriki süreçte. Daha yeni amortisör almak zorunda kalırsın.
Günah. Pahalı.
Biraz günah o açıdan. beş milim veya yedi milim tutar işimiz görür de Air'de inşallah araba o zaman basar ya inşallah.
Hasan abi yapardı ya.
Yapar yapar Hasan abi. Evet arkadaşlar, yeniden ben Jantisten Caner.
Memnun olduk.
Memnun olduk. Ben de memnun oldum Dursuncan. Ee, ne yaptık? Dursuncan'ın beş yüz C aracına jant lastik beş, pardon pardon beş yüz güzel bir araba oldu.
beş yüz, düz beş yüz ya.
Ee, ön lastiklerini yüz seksen beş otuz beş on yedi kullandık. Arkaları yüz doksan beş kırk on yedi kullandık. B B S R S modeli.
iki ama on yedi
R S iki on yedi dört çarpı yüz. Bak ezberlemiş. iki aydır jantı arıyor. Bize de diyor ki abi jant takalım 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 takalım. Oğlum takalım da jantın on altısı var.
on yedide şeyi bulduk. yedi buçuk yedi buçuk bulduk.
O bizim işimize yaramaz, sen de beğenmedin zaten.
Ben de.
yedi buçuk offset olmaz. Yani arkadan böyle baktım mı oğlum, arkadan böyle baktım gittiğinde araba böyle duracak yani.
Olay çıkabilir yani.
Benim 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 gibi kaslı duracak yani. Yanaşamayacak kimseye.
Sen kaslı mısın?
Tabii canım, hem kars hem kaslıyım hem karslıyım.
Kaslı mısın? Memnun oldum.
Tabii tabii. Arabaya böyle baktım mı arkadan diyecek yani beş yüz değilim ben. beş yüz X X'lerşim ben. Başta benim endişem vardı lastikleri takmadan önce. Dedim ki herhalde bu olmayacak. Çünkü öne falan sürttü ya. Bu sefer arkalara geldik, lastikleri takarken biliyorsun Dursun, lastiklerle lastikler oturmadı yani. Öne oturdu. Arkası oturmadı. İki saat uğraştırdı. Oturdu.
Ama bir olmama hissi gelmiş gibi ya.
Ya olmama hissi, burada olmama gibi bir şey yok. Bizim elimize düştüyse o seve seve olacak da. yüz seksen beş otuz beş on yedi kullandık ama düz durmuyor jant. Şöyle kamberi açtığı için hafiften lastik ne oluyor? Bu sefer otuz beş yanak lastik sana otuz yanağa iniyor. otuz yanakta da yani otuz yanak yirmi beş yanağa bile inebilir yani. O kadar bayağı bir inceliyor çünkü. Esneme payındaki kısım bu kadarken bu kadar oldu. Dikkatli olman lazım biraz daha. Öncekinden dikkat ettiğinden bir kat daha fazla dikkat edeceksin. Eğer dikkat etmezsen sıkıntı yaşarsın.
Güzel oldu.
Araba çok güzel oldu ama şimdi şöyle, izleyiciler şu halde görürse arabayı beğenmeyebilirler. Sebebi arabada şu an o kadar çok işlem yapılacak ki şu an sadece başlangıcı.
yüzde on galiba ya.
yüzde onu yapıldı şu an ya. Finale geldik. Finale bitti. Çok güzel bir video oldu. Genelde böyle video çekmiyorduk ama bu video güzel oldu. Ben de beğendim. İşte jant lastiğimizin tanıtımını yaptık. Sonra montajını yaptık. Şimdi bitişte de bir konuşma yapmak istedik. Hasan abi, başımdan al şu çocuğu artık. Bak sana yemin ediyorum. Bak arama kayıtlarını açayım. Bak göstereyim. on bir, bir, iki. Ya bu adam rahatsız ya. Biraz da senin başına bela olsun. Abi jantları ne zaman takacağız? Abi lastikler geldi mi? Ama bak arabaya bittik, jantları lastikleri taktık. Adamlar hepimizden daha mutlu oldu. O mutlu olunca biz de mutlu olduk.
Mesela ben de mutlu oluyorum ama böyle mutlu oluyorum.
Bak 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 yüzü nasıl gülüyor. <laughs> Dişlerin dışarı çıktı.
Ya bulamayacağım diye çok korkmuştum. Ama jantı bulduk, lastiği bulduk, montajı yaptık. Ben kendi arabam diye bölüm bölüm yapmak istedim. Tek seferde yayınlamayacağım. Haftada bir bölüm, bilemedik iki bölüm. Yani bu işi dört veya beş bölümde bitireceğim. Çok uzamayacak. İzlerken keyif alacağınızı düşünüyorum. Hayalim vardı. Bu kanala başladığımda işte yapımaşaması çekerek başlamıştık. Kendi arabamın yapımaşamasını çekeceğimi hiç düşünmemiştim. Nasip oldu. Bakalım bir sonraki bölümde Hasan abimin yanındayız. Kendinize çok iyi bakın.